Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü Ramazan'a özel tarifimiz incir tatlısı. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk olarak kuru incirlerimizi yumuşatmakla başlıyoruz. Uygun bir kabımızın içerisine yaklaşık iki yüz elli gram kadar kuru incirimizi alalım ve üzerine üstü basası ılık su ekleyelim ve yaklaşık yarım saat kadar bekletelim. Ilık suda bekletip yumuşatmış olduğumuz kuru incirlerimizin sap kısımlarını keselim. İçerisini cevizle doldurmak için ortasından bir çukur açalım. Çekilmiş ceviz içini içerisine dolduralım. İyice doldurduktan sonra uç kısımlarına bastırarak dökülmemesi için birleştirelim. İçerisini cevizle doldurmuş olduğumuz incirlerimizi uygun bir tenceremizin içerisine dizelim. Ve daha sonra tenceremizi ocağımıza alıp üzerine iki yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyelim. Ve daha sonra üzerine toplamda yarım su bardağı su ekleyelim ve ocağımızın altını kısık ateşe alarak yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Biz toplamda dokuz adet kuru incir kullandık. Sizler kuru incir miktarınıza göre şeker ve su oranını ayarlayabilirsiniz. Ve sonucunda lezzetli mi lezzetli Ramazan'a özel kuru incir tatlımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.